Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Top yükseldi. Bakalım kim vuruş? İlk gol çok hızlı geldi. İyi vurdu. Her top ellerinde eriyor. Her şeyi kurtarıyor. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Top bombaya döndü. Gol, gol, top filelerde. Havadan vuruş. Meşin yuva buzlama süper gücü geldi. Buzdan seri tekmelerle kurtuldu. Top direğe çarptı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini son skor 3-1. Şansını üst çivi gibi çaktı. Maç bol gollü başladı. Üstten gol peşinde. Artık kalan son 45 saniye. Direkten döndü. Gol geldi. Gol geldi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Hızlı ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Maçta çekiş. Gol! Beraberlik golü her an gelebilir. Şansını üst taraftan deniyor. Maçın son 30 saniyesi. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Allah ne verdiyse savunuyor. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Sürekli 90'ı görüyor. Top direğe çarptı. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Maç henüz bitmedi. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Maçta son anlar. Şansını kafayla denedi. Hakem son düdüğü çaldı. Çok zorlu bir maç sona erdi ve yenen çıkmadı. Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Top orta sahaya indi ve mücadele süper güçle erken gol atıp süper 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 güçle attı. O nasıl bir şut? İyi vurursa gol olur. Güzel şut. Vurdu ve gol! Yukarıdan gol peşinde. Allah'ım bu nasıl savunma? Kaleye baktı ve çivi gibi çaktı. Topu sektirerek zaman kazanıyor. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Klon kaleci kullanıldı.
Kaleden buzladı. Buzu paramparça etti. 45 saniyeyi doldurduk. Direkten döndü. Süper bir gol. Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Sürekli 90'ı görüyor. Fileleri havalandırdı. Ekstra zaman. Güzel çıkardı. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Harika bir maç çıkarıyor. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Klon geldi, işler karıştı. İşte gol, işte gol. Yukarıdan gol peşinde. Güzel bir kafa vuruşu. Top geçirmiyor. Harika savunma. Şansını üst taraftan deniyor. Top ağlarda ve gol. Bakalım son saniyelerde ne olacak? Gol, gol, gol. Oyuncu zıplarken altından gol peşinde. Maç bitmek üzere. İnanılmaz bir gol. Nefis. Düdükle birlikte maç bitiyor. Bu zor maç bitti. Şimdi oyuncular önlerindeki diğer maçlara bakmalı. Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Ve zorlu mücadele başladı. İlk gol geldi. Üstten gol peşinde. Direkt geçit vermiyor. İşte bu kadar. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Kafa vuruşuyla gol geldi. Oradan gol. Bomba kullanıldı. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Golü üstten arıyor. Top direğe çarptı. Kafayla şut çıkar. Kafayla attı. Gol. Maç basket maçını buzlama bası. Buzun üzerinden mükemmel bir gol. Yukarıdan gol peşinde. Kafasıyla topu kaleci yerine aldı. Havadan vuruş. Kafasıyla vurdu. Direğe çarptı. Gol, gol, gol. Maçta şimdi son 45 saniye. Şanssız direkten sekiyor. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Golü üstten arıyor. Süper kurtarış. Şansını üst taraftan deniyor. Maçta kendi kalesine attı. İyi vurursa gol olur. Top neredeyse tribünlere gitti. Kalesini şimdi güven altına aldı.
Ayağının içiyle vurdu. İnanılmaz bir gol. Nefis büyük kafa zamanı. Direkt. Oradan golü var. Maçın bitimine 10 saniye kaldı. Ceza sahasına doğru kafa vuruşu geldi. Artık son düdük bekleniyor. Aman Allah ve maç bitti. Adeta gol yağmuru izledik.